Zor günlerden geçiyoruz. Yani ne diyeceğimizi bilmediğimiz günlerden. Şimdi en başka yapacağımız bir şey yok. Şimdi alışkanlık olduğu için Tariş direnişi diye başladık işe. Aslında Tariş direnişten ziyade bir başkaldırı. Aslında burjuvaziye karşı bir saldırı Tariş. Tariş iktidarı almak için saldırı ayaklarından bir tanesi Türkiye'de. Onun için aslında direnişe geçen Tariş de şeydi, burjuvazinin kendisiydi. Ama o direnişe geçmenin sonucunda 12 Eylül gibi bir askeri diktatörlüğü oluşturup arkadaşlarımızı idam ettiler. Bizleri cezaevlerine tıktılar ve belki de <laughs> Türkiye'de ilk kez işçi sınıfının elemanları idam edildi. Çünkü öç bu şekilde alınabilirdi ancak.
Bu ikinci belgesel gösterimimiz 15-16 tarihinde devam edecek. Tariş aslında Cumhuriyet'in kuruluşunda başka yerlerde, başka ürünlere ilişkin kurulan kooperatifler gibi Ege'de de zeytin, üzüm, incir üzerine esas kurulmuş bir kooperatif. Bu TİSKO Birlik'te olduğu gibi, Alt Birlik'te, Çuko Birlik'te olduğu gibi aslında sermaye birikimi için yapılmış bir işletme. Bizi esas ilgilendiren o tarafı değil, çünkü o söndü, özellikle 24 Ocak kararları Tariş direnişine denk gelen bir dönemde. Kooperatifin işletmeleri ve işletmelerin içerisindeki sınıf mücadelesi, işçilerin mücadelesi.
Tariş direnişinden çıkarmamız gereken bence en önemli ders, hep yaşadık. Gençler yok aramızda. Hep yaşadığımız için diyoruz. Bu memleketin ezilenlerini, işçilerini kurtarmaya çalışan politik aktörler başka bir yerde, işçiler başka bir yerde. Bunu 15-16 Haziran'da da gördük. Onların bize öğrettiği ise, işte belgeselde de gördük. Kesinlikle okumuşuzdur daha evvelinde. O kurtarıcı olan bizim gibi devrimcileri birleştirin Tariş direnişi. Şimdi fark ettiniz orada, grupların birbirleriyle o zamanki ilişkileri belli ama o gruplara mensup işçiler de içinde olmak üzere Tariş'te bir iş yeri komitesi var. Onların aldığı karar ile onlar özellikle o inşaatta pankartların olduğu bir miting vardı. O mitingde tüm İzmir'deki sol grupları, devrimci grupları, sosyalistleri yan yana getirmiştir. O anlamda sınıf mücadelesinin bize öğreteceği en önemli şey bence orası. Sosyalist hareketle sınıf hareketinin ayrı ayrı yürüdüğü noktalarda ne sınıf hareketi başarabiliyor, ne sosyalistler, devrimciler başarabiliyor. Önemli olan oralardan ders çıkarmak, ders çıkarmak için de hafızalarımızı tazelemek. Bugün bizim etkinliğimizin amacı buydu. Uzunca da konuşmak istemiyorum çünkü arkadaşlarım da katkı sunmasını istiyoruz. Biz 15-16 Haziran'da böyle yapmıştık.